Dermot Toron Karacaoğlu, Claire Nedret Güvenç.
Ön sesiler, telepatik olaylar, altıncı his. Yok canım yok, ben böyle şeylere inanmıyorum. Çünkü onu tecrübe ettim. Peki, peki, peki biz de kabul ettik. Sen başka hikayen varsa onu anlat. Ha, tabii var.
Amca yeğen kavga ediyorlarmış. İhtiyar.
Ay, şu radyo tiyatrosu ne keyifli şey. Herkes anlamaz ama canım. Bu başka bir kafa yani. Şimdiki dünyada pek popülerliği kalmasa da radyonun altın çağı zamanında insanları dünyanın Marslılar tarafından işgal edildiğine bile ikna edebilmiş bir şey. Ya. Aynı şimdiki sosyal medyadaki dezenformasyon gibi düşün. Saçma sapan hikayeler işte. Ay neyse, dur sana şu Marslı istilasını anlatayım da Amerikalıların aptallığına biraz gülelim gel. Efendim, hikayemiz 1938'de geçiyor. Amerikan CBS kanalı Mercury Tiyatrosu'yla düzenli olarak ortak bir radyo tiyatrosu yayınlamaya başlar. Ancak program istenilen ilgiyi bir türlü görmez. Bu sebeple Cadılar Bayramı'na denk gelen yayında Orson Welles'in yönettiği bir oyun koymaya karar verirler. Welles, bilim kurgunun babalarından biri olarak bilinen George Wells'ın Dünyalar Savaşı eserini seçer. Oyun Amerika'da yayınlanacağı için orijinali İngiltere'de geçen hikaye Amerika New Jersey'ye uyarlanır. Ve yayın başlar. Yayının başında dinleyiciye bunun bir radyo tiyatrosu oyunu olduğu bilgisi verilir. Ardından Orson Welles Dünyalar Savaşı'ndan ilk paragrafı okumaya başlar. Ve birden hava durumu yayınına geçilir. Ardından müzik yayını başlar. Sunucu birdenbire müzik yayınını böler ve son aldığı bilgiye göre dünyaya bir göktaşı yağmurunun başladığını ve bu yüzden rasathaneye bağlanmaları gerektiğini söyler. Rasathanedeki gökbilimci ise tabii ki Orson Welles canlandırmaktadır. Yayın ilerledikçe konunun ilginçliği halk arasında yayılmaya başlar ve yavaş yavaş herkes radyosunu açar. Tabii bu yeni açan halk yayının başındaki uyarıdan bihaberdir. Yayın devam eder. Dünyaya düşen gök taşları aslında Mars'tan gelmektedir. İnsanlar iyice gerilir. Fakat bombayı patlatan New Jersey'ye indiği iddia edilen metalik bir uzay mekiği olur. Dönemin zaten kısıtlı olan telefon sistemi tamamen çöker. Silahını kapan bir kısım halksa sokaklarda uzaylı avına çıkar. Yayını yapanlarsa durumdan bihaber yayına devam eder. Yayına bir son dakika haberi aldık. Zehirli gaz tüm şehire yayılmakta anonsuyla devam edilir. Tabii korkan halk kapıları, pencereleri ıslak havlularla örtmeye başlar. Durumun farkına varan polis radyo istasyonuna gider ve bunun bir oyun olduğunu farkında olmayan insanlar olduğunu, bunun için bir anons yapılması gerektiğini söyler. İstenilen anons yapılır ve oyuna devam edilir. Artık zehirli gaz radyo istasyonuna kadar gelmiştir. Zavallı spiker hayatını kaybeder. Geriye sadece rasathanedeki profesör kalır. O da bir askerle görüşür. Asker tüm uzaylıların tuhaf bir biçimde bir mikropla karşılaşıp öldüklerini ve bu sayede kurtulduklarını söyler.
Halk derin bir nefes alır ve yayın biter. Ve işte bu yayın, medyanın insanlar üzerindeki inanılmaz etkisini gösteren en ilginç hikayelerden biri olarak raflardaki yerini alır. Yani tatlım neymiş? Medyada gördüğün, duyduğun her şeye sorgulayan gözlerle yaklaşmak gerekiyormuş.